Şimdi Birleşmiş Milletler olsun, NATO olsun bunların tamamı Hristiyandır kardeşlerim. Bunu çok iyi görmemiz lazım. E, bu adamlar burada başta da söylediğim gibi bir Müslüman topluluk görmek istemiyor. Hele İslam devleti. Bu mümkün mü ya? Kabul etmiyorlar bunu. Hazmedemiyorlar. Desek de kabul etmiyorlar, demesek de kabul etmiyorlar. Sonra siz e, Avrupa'da din devleti yok zannetmeyin. Avrupa'nın bütün devletleri din devletidir. Papadan, papadan talimat almadan bir tane hareket eden bir devlet başkanı göster bana. Papa ona otur diyecek de o kalkacak. Erkek derim ona ben. Bu ne demektir? Dine bağlı devlet demektir kardeşim. Yani şimdi bizdekiler sakın ters bir mana anlamasınlar. Biz istesek, istesek de öyle otur kalk da e, talimatla iş yapabilecek imana, o karaktere sahip olamayız. Biz o kadar her şeyimizi kaybettik. O büyük bir nasiptir. Yani korkmasın bazıları. Hoca bunu demek istedi. <laughs> Onu demek istemedim de. Yani kabul etsek de etmesek de. Biz kendi manevi değerlerimizle mücadele ederken Batı dünyası o mücadele ettiğimiz değerlere sarılarak kendi varlığını, benliğini bulmuştur, ortaya koymuştur. Dünyada hiçbir millet kendi manevi değeriyle mücadele etmez, edemez. Hiç mümkün değil. Ettiği zaman o millet biter. Tarih sahnesinde böyle ikinci bir millet geldi gösteremezsiniz. Türk milleti kendine mahsus bir delildir, örnektir. İşte onun için de böyleyiz.